Bodrum'da faaliyet gösteren Acıbadem Tıp Merkezi'nde 15 günde bir düzenlenecek seminerlerle uzman doktorlar değerli bilgileri Bodrumlularla paylaşacak. Acıbadem Tıp Merkezi doktorlarından İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Hasan İnsel'le Sağlıklı Yaşam Eğitimleri başlıyor. İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Türkan Tanyel'in konuk olacağı ilk söyleşide çağımızın hastalığı insülin direnci, gizli şeker ve diyabet konusu ele alınacak. 19 Ekim Cumartesi günü saat 15'te başlayacak söyleşi herkese açık şekilde yapılacak. Eğitim programları hakkında Kent Haber'e konuşan İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Hasan İnsel şunları dile getirdi.
Seferlik değil, devam edecek aralıklarla. Hakikaten Bodrum'da çok hoş bir şey olacağını düşünüyorum. Devamlı olarak hekimlerimiz kendi konuları hakkında halkı bilgilendirecek. Devamlı bir bilgi kirliliği dolaşıyor ve devamlı ortada herkes birbirine soruyor. Bu doğru mu? Şunu alayım mı? Şunu içeyim mi? İşte bende şeker var mı? Şeker öncesi var mı? Saçım şöyle, şurum öyle. Her 15 günde bir bunu yapmayı planlıyoruz. Ve bu şekilde hekimlerimizin katıldığı, benim de bunda yönetici olarak bulunduğum, yerine göre diyetisyenimiz Yeşim Hanım'ın da içinde bulunduğu böyle bir eğitim programı başlatıyoruz. Birincisi hepimizin derdi. Benim de, muhtemelen doktor hanımın da, muhtemelen eşimin de, hepimizin gizli şeker, insülin rezistansı ve hakikaten şeker hastalığı. Bunlar üç bacak ama insanı çok hızla sona doğru götürebiliyor bazen ve yaşlandırıyor.
İlk seminerin konuğu olacak olan İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Türkan Tanyel ise seminerlerin halkın bilgilendirilmesi açısından çok faydalı olacağını vurgulayarak şunları söyledi.
Çok verimli olacağına inanıyorum. Gerçekten de işin profesyonelleri tarafından tıp eğitimi almış, uzmanlık eğitimi almış kişiler tarafından bilgilendirilmek, bilinçlendirilmek çok değerli diye düşünüyorum. Çağımızın en büyük sorunlarından biri modern yaşamın getirdiği hastalıklar. Bunların başında da diyabet geliyor. Türkiye'de ve dünyada bir çığ gibi büyüyen bir sorun diyabet. Biz sadece buzdağının görünen kısmını görüyoruz aslında. Buzdağının altında prediyabet, yani halk arasında gizli şeker denilen ve insülin direnci denilen çok daha büyük bir toplum kesimini ilgilendiren bir sağlık sorunu var. Çağımız insanının hareketsiz yaşamı, stresi, yanlış beslenme alışkanlıkları gittikçe bunu arttırıyor maalesef. Türkiye'de de bu konuda çok ciddi araştırmalar yapıldı. Başta TÜRDEP olmak üzere. Ve bu araştırmalar gösterdi ki 12 yıl arayla yapılan çalışma tekrarında Türkiye'de diyabet sıklığı %90 artmış.
2030 yılında bunun daha da artacağı öngörülüyor. Bu konuda ne yapabiliriz, nasıl beslenelim, nasıl yaşayalım, nasıl yiyelim içelim, <clears throat> stresimizi nasıl yönetelim, bu konuda tanıları nasıl koyuyoruz, tanı konduktan sonra yapılması gerekenler neler, hem işin medikal tarafı, tıbbi tedavi tarafı hem de işin yaşam tarzı değişikliği tarafı konusunda detaylı bilgi vereceğiz. Tüm halkımızı bekliyoruz.